İş Kadını serimize hoş geldiniz. Bu seride her gün çevremizde gördüğümüz ama arkasındaki ekonomik gücü belki de hiç düşünmediğimiz meslekleri mercek altına alıyoruz. Ve ilk durağımız, inanın bana makas ve taraktan çok daha fazlası olan bir dünya, kuaförlük. Şöyle bir düşünelim. Bir kuaför salonu gerçekten sadece saç kesilen, boya yapılan bu yer midir? Yoksa bu basit gibi görünen hizmetin arkasında tıkır tıkır işleyen, akıllıca kurulmuş bir ekonomik motor mu var? Gelin bu motorun nasıl çalıştığını ve asıl gücünün nereden geldiğini birlikte keşfedelim. Yol haritamız da hazır. Önce kuaför koltuğunun ötesindeki ekonomik gerçekliğe bakacağız. Sonra bu işin temel motorunu ve kârı tavana vurduran unsurları inceleyeceğiz. Ardından müşteri sadakatinin nasıl bir döngüye dönüştüğünü göreceğiz ve en sonunda da tüm bu parçaların bu modeli neden bu kadar başarılı yaptığını özetleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım ve perdenin arkasına geçelim. Çoğumuzun sadece saç kestirdiği bir yer olarak gördüğü o salonun aslında nasıl bir ekonomik gerçeklik üzerine kurulu olduğunu bir görelim. Aslında gerçek şu ki makas ve fönün arkasında sürekli dönen bir para çarkı var. Ve bu çark doğru yönetildiğinde bir işletme sahibine adeta finansal bir kale inşa etme potansiyeli sunuyor. Yani bu bir zanaat olduğu kadar tam bir ticaret dehası. Peki bu finansal kale nasıl ayakta duruyor? Şimdi bu iş modelinin kalbine inelim, her gün tıkır tıkır işlemesini sağlayan o temel gelir kaynaklarına, yani motoruna odaklanalım. Her işletmenin hayali nedir, değil mi? Sürekli ve öngörülebilir bir nakit akışı. İşte kuaförlük bunu günlük nakit döngüsü dediğimiz şeyle başarıyor. Fön, kesim gibi temel hizmetler, bunlar salonun finansal nabzının her bir gün atmasını sağlayan sürekli tekrarlanan işlemlerdir. Bu döngünün en mükemmel örneği ne mi? Fön. Bir düşünün, kısacık süren, sürekli talep gören ve neredeyse her müşterinin ihtiyaç duyduğu bir hizmet. İşte bu nakit motorunun en temel, en önemli dişlisi. İşte bakın, bu terazide fönün karlılığı o kadar net ki bir yanda maliyetler var. Nedir ki? Biraz şampuan, su, elektrik. Neredeyse yok denecek kadar az. Diğer yanda ise emek, zaman ve beceriye dayalı elde edilen gelir var. Bu denklem yüksek kar marjının en basit ve en güçlü formülü. Fön, günlük nakit akışını sağlayan temel yakıtsa, saç boyama gibi işlemler motoru resmen bir üst vitese taşıyor. Boyanın maliyeti hizmetin fiyatına kıyasla yine çok düşük ama asıl sihir şurada. Bu hizmet, müşterinin her birkaç ayda bir size geri gelmesini sağlayan sadık, kopmaz bir bağ oluşturuyor. Tamam, temel motorun nasıl çalıştığını anladık, şimdi gaza basma zamanı. Karlılığı resmen roketleyen hizmetlere, yani bu işin hızlandırıcılarına bir bakalım. Kaynakta geçen bir ifade var ki bu bölümü tek başına özetliyor aslında. Saç bakımları kuaförlükte bir altın madenidir. Peki neden? Çünkü müşteriye lüks bir deneyim olarak sunulan bu hizmetler işletme için inanılmaz derecede karlı birer yatırım aracına dönüşüyor.
İşte o altın madenleri, keratin gibi yoğun bakımlar, özel gün makyajları, manikür gibi ek hizmetler. Bunların her biri temel saç hizmetlerinin üzerine eklenen, çok daha az malzeme maliyetiyle çok daha yüksek fiyatlandırma imkanı sunan ve kar marjını ciddi şekilde yukarı çeken gelir kapıları. Ve tabii özel günlerin gücünü sakın ama sakın hafife almayın. Şöyle bir düşünün, bir gelin ve yakınları. Tek bir randevuda onlarca makyaj ve saç hizmeti alabilirler. Bu, tek bir günde normal bir haftanın cirosunu yapmak anlamına gelebilir. İşte bu, modelin en patlayıcı gelir anlarından biri. İşte bu şema, iş modelinin dehasını aslında gözler önüne seriyor. Bir kuaför salonu asla tek bir gelir kaynağına bel bağlamaz. Aksine bir gelir portföyüdür. Saç koltuğu o an boş olsa bile tırnak masasından veya makyaj randevusundan para gelmeye devam eder. Bu çeşitlilik riski dağıtır ve işletmeye müthiş bir finansal kalkan sağlar. Peki bu kadar çok hizmet sunmak yeterli mi? Tabii ki hayır. Asıl başarı müşteriyi sadece bir kez değil, tekrar tekrar geri getiren ve onları bir gelir döngüsünün parçası haline getiren o zeki stratejide yatıyor.
İşte bu iyi bir kuaförü harika bir iş insanından ayıran o kafa yapısıdır. İlişki ve gelir potansiyeli müşteri o kapıdan çıktıktan sonra da devam eder. Nasıl mı?
Süreç o kadar basit ve o kadar zekice ki bakın nasıl işliyor. Kuaför hizmet sırasında size profesyonel bir ürün uygular. Aynaya baktığınızda saçınızdaki o muhteşem sonucu anında görürsünüz, hissedersiniz. Bu anlık memnuniyet kuaförünüze ve kullandığı ürüne karşı bir güven oluşturur. Sonuç, o harika hissi evinize de taşımak için ürünü satın almak istersiniz. İşte sadakat döngüsü dediğimiz şey tam olarak bu. Müşteri hem düzenli hizmet için salonunuza geri döner hem de evde kullandığı ürünler bittikçe sizden tekrar satın alır. Bu, hizmet gelirinin üzerine eklenen neredeyse pasif bir perakende gelir akışıdır ve müşteriyle aranızdaki bağı inanılmaz derecede güçlendirir. Şimdi hadi tüm bu parçaları birleştirelim ve kuaförlük iş modelinin temelindeki o basit ama bir o kadar da güçlü dehanın ne olduğunu özetleyelim.
Eğer bu modelin tek bir süper gücü olsaydı kesinlikle bu olurdu. Sürekli nakit akışı. Pek çok işletmenin aylar süren ödeme döngüleriyle boğuştuğu bir dünyada kuaförün kasasına her gün, hatta her saat sıcak para girer. Bu tahmin edilebilirlik ve muazzam bir psikolojik rahatlık demektir.
Yani özetle her şey bu dört sağlam sütun üzerinde yükseliyor. bir. Her gün kasaya giren sıcak para. iki. Düşük maliyetler sayesinde elde edilen yüksek karlar. üç. Tek bir alana bağımlı kalmamayı sağlayan gelir çeşitliliği ve dört. Tekrar tekrar gelen sadık müşteriler. Bu dört unsur bir araya geldiğinde ortaya son derece dayanıklı ve karlı bir iş modeli çıkıyor. Sonuç olarak kuaförlük dediğimiz şey sadece makas sallamak değildir. Bu, doğru stratejilerle yönetildiğinde, özellikle kadınlar için finansal bağımsızlığa giden yolda inanılmaz güçlü bir araca dönüşebilen emek ve zekanın mükemmel bir birleşimidir.
Ve bu analizden sonra size şöyle bir soruyla veda etmek istiyorum. Etrafımızda her gün gördüğümüz ama aslında arkasında ne kadar güçlü bir iş modeli olduğunu fark etmediğimiz başka hangi sıradan meslekler var? Belki de bir dahaki sefere bir kuaför salonunun önünden geçerken artık sadece bir dükkan değil, tıkır tıkır işleyen bir ekonomik motor göreceksiniz.